Konya'da yaşayan elektrik teknisyeni Osman YAPICI, trafoya giren kediyi kurtarmak isterken akıma kapıldı. Vücudunda 4. derece yanık oluşan YAPICI, Konya Şehir Hastanesi'nde 20'den fazla operasyon geçirdi. 29 yaşındaki hasta alanında uzman ekiplerin uyumlu çalışması neticesinde şifa buldu, taburcu edildi.
Çekiyorsun. Bunlarda hiç problem yok.
Trafoya giren kediyi kurtarmak için göreve gitti, akıma kapıldı. Konya'da yaşayan 29 yaşındaki Osman YAPICI, yüksek gerilimli elektrik yanığı teşhisiyle Konya Şehir Hastanesi Yanık Merkezi'nde tedaviye alındı.
Bunları da yaparsan tendonlar açacaktır. Yapmazsan da.
Bayağı bir acı çektim ilk kaza geçirdiğim gece. Çok böyle yani anlatamayacağım derecede acım vardı. Sızım vardı.
Her iki eli, el bileği ve sırtında 4. derece yanık oluşan YAPICI çok sayıda operasyon geçirdi.
Hastamız yanık merkezimizde yaklaşık 80 gün kadar yattı. Bunun 40 günü yoğun bakımda geçti. Yattığı süre boyunca 20'den fazla ameliyat oldu. Bunun 18'i yanık cerrahisi ile ilgili. Kalan 2-3'ü de plastik cerrahi ve estetik girişimlerdi.
Yapılan operasyonlarla hastanın el fonksiyonlarını geri kazanması sağlandı.
Evet, bunlar sana daha düzgün bir birim gösterecek.
Kollarında geniş bir açık yaraları vardı. Tendonları yanmıştı, ana sinirleri yanmıştı ve bunlar yandığı için ve kömüre dönüştüğü için onlar alınmıştı. Enfeksiyona sebep olmaması için. Bu tendonları yerleştirdikten sonra ve yumuşak dokuyu da kapattıktan sonra hastamız artık adım adım hareketlerine başladı.
Uygulanan 22 seanslık hiperbarik oksijen tedavisi ise hastanın iyileşme sürecini hızlandırdı.
Hiperbarik oksijen tedavisinin uygulanması doku naklinin tutmasını hızlandırdı ve iyileşmesini gerçekleştirdi.
Seni çekmeye başlayacak.
Alanında uzman ekiplerin uyumlu çalışması neticesinde elektrik arıza ve bakım onarım teknisyeni taburcu edildi.
İlk geldiğimde yani ellerim hiç hareket etmiyordu. Açamıyordum. Acılarım vardı. Ama şu anda gayet çok iyi durumdayım şükür.